Değerli arkadaşlar merhaba. Bugün Orge Enerji Elektrik Taahhüt firmasını inceleyeceğiz. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında kurulduğunu görüyoruz. Tabii ki firma anlamında öncelikle incelemeye başlamadan önce Borsa İstanbul'da BIST yüz dışı bir hisse olduğunu görüyoruz ve ana pazarda işlem gördüğünü görüyoruz. Yani yıldız pazarda işlem görmüyor. İkincisi de BIST yüz içerisinde değil. Bunları özellikle belirtiyoruz. Bizler bu, burada al sat tut tavsiyesi vermiyoruz. Sadece şirketlerin genel bir sınırlarını çiziyoruz ve bakış açısı sunuyoruz. Dolayısıyla bizi dinlerken lütfen bunun farkında olalım. Sadece firmanın parametrelerini ve genel durumunu görmek için dinlediğinizi bilelim. Al sat tut tavsiyesi bekleyenler istedi, bu paylaşımdan istediklerini alamayacaklar. Bunu söyleyerek başlayalım. Arkadaşlar Orge'nin satışlarına baktığımız zaman yüzde yüz dört oranında bir artış görüyoruz. on çeyreklik olarak incelersek pozitif ivmelenme yakalamış. Çeyreklik FAVÖK'ün de aynı şekilde pozitif bir ivmelenme ile büyüdüğünü görüyoruz. Net karda da buna eşlik etmiş. Net dönem karına baktığımız zaman yüzde yüz beş oranında bir artış görüyoruz. Ve bizim için önem atfeden esas faaliyet karında yüzde yüz otuz bir olduğunu görüyoruz. Finansal borçlara baktığımız zaman yüzde yirmi dörtlük bir artış görüyoruz. Bunu biraz daha inceleyeceğiz. Net borca baktığımız zaman yüzde on beşlik bir artış görüyoruz bu dönemde. Kısa vadeli yükümlülüklerin yüzde yirmi dokuz olduğunu görüyoruz. Uzun vadeli yükümlülüklerin ise yüzde on dört olduğunu görüyoruz. Öz kaynağında yüzde elli yedilik bir bölümü teşkil ettiğini görüyoruz. Şirket detaylarına geldiğimizde ise fiili dolaşım oranının elli iki virgül yirmi olduğunu görüyoruz. Piyasa değerini altı milyar yüz altmış milyon T L olarak görüyoruz. Şirket bilgilerine geldiğimiz zaman burada iki isim görüyoruz. Tabii ki yatırım yapmadan önce kesinlikle firma ortakları incelenmeli, araştırılmalı. Bağlı ortaklıklarına baktığımız zaman bir tane bağlı ortaklığını görüyoruz ve inşaat ve taahhüt işiyle ilgileniyor. Bakıldığında birçok alanda faaliyet gösterdiğini görüyoruz. Özellikle dikkatimi çeken metro ve raylı sistemlerde bulunmak istiyor firma ve bulunduğu projeler var. Karnesine baktığımız zaman karlılık, büyüme ve borçluluk parametreleri üzerinden altı puan üzerinden beş aldığını görüyoruz. Takas analizine baktığımız zaman günlükte en çok yabancının alışta olduğunu görüyoruz. Haftalıkta yine yabancının ipi göğüslediğini görüyoruz. altı aylıkta ise emeklilik fonlarının büyük ara farkla hisseyi topladığını görüyoruz. Aylık yabancı takas oranına geldiğimiz zaman Kasım'da yabancının çıktığını, Aralık'ta henüz bir kısmının geri gelmiş olduğunu, Ocak ayındaki durumlarını da yakından takip edeceğiz. Burada baktığımız zaman dokuz Ocak'tan itibaren aylıkta yabancının alımda olduğunu görüyoruz.
Fon pozisyonlarına geldiğimiz zaman ise fonların genel durumu bu şekilde. Tabii ki bu fonları tek tek inceleyemeyeceğiz. Fonlardan dikkatinizi çeken hangisi ise sizler o fonun içeriğini inceleyebilirsiniz. Yeni iş ilişkilerine baktığımız zaman iki bin yirmi ikiye göre yüzde iki yüz yetmiş dokuz oranında iş hacminde artış görüyoruz. Orge'ye geldiğimizde fiyat kazanç oranını on iki altmış bir görüyoruz. Ağırlıklı ortalamanın altında görüyoruz. Piyasa değeri bölü defter değerini altı sıfır beş olarak görüyoruz. Firma değeri bölü FAVÖK ise on bir sıfır bir olarak görüyoruz. Aslında burada enerji teknolojilerinin biliyorsunuz ki bu yenilenebilir enerjinin geleceğe yönelik heyecan vermesi sebebiyle yüksek rasyoları, yüksek parametreleri olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla burada kıyaslama yaparken buna dikkat etmek gerekiyor. Orge'nin inşaat ayağı da olduğunu unutmamak lazım. Rasyolarına gelecek olursak burada da cari orana baktığımızda şirketin kısa vadeli yükümlülüklerini yerine getirebilme gücünün iki nokta dokuz olduğunu görüyoruz. Yani kısa vadeli borçlarının neredeyse üç katı kadar elin ödeme gücü olduğunu görüyoruz. Geçmiş yıllara gidersek bunun daha yüksek olduğu dönemlerde olduğunu görüyoruz. Likit oranına geldiğimiz zaman iki altmış üçlük bir oran görüyoruz. Birin üzerine olumlu karşılıyoruz. Nakit orana baktığımız zaman sıfır on altı. Bu da şirketin alacaklarını alamaması durumunda elinde bulunan nakit ifade ediyor. Geçtiğimiz yıllara doğru gittiğimizde bu rakamın biraz daha yüksek olduğunu görüyoruz. Kaldıraç oranlarına geldiğimiz zaman finansal borç oranının yüzde sekiz olduğunu görüyoruz. Kaldıraç oranının ise yüzde kırk üç olduğunu görüyoruz. Burada finansal borç oranının yüzde ellinin altında olmasını olumlu karşılıyoruz. Kaldıraç oranında ise yüzde yetmişin altında olmasını olumlu karşılıyoruz. Öz kaynak karlılığının yüzde altmış dört olduğunu görüyoruz. Firmanın brüt kar marjının ise yüzde elli olduğunu görüyoruz. Tabii ki arkadaşlar bizler burada e, firmaları incelerken özellikle belirtmek istiyorum. Orge'nin şu an kısa kısa bir görünümünü size, sizlere sunduk. Şu an sadece Orge'nin anlık bir fotoğrafını çekiyoruz. E, temel analizini, uzun vadeli incelemelerini ilerleyen dönemlere bırakıyoruz. Ondan dolayı bu incelemelerimiz sadece firma hakkında sizlere şu anki durumu hakkında fikir vermesi amacıyla önem taşıyor. Bunu da özellikle belirtelim. Yine söylüyoruz, firma BIST yüz dışında ana pazarda işlem görüyor. Biz burada al sat tut tavsiyesi kesinlikle vermiyoruz. Arkadaşlar bugünlük de bu kadar. Sizler abone oldukça bizler motive oluyoruz. Yeni bir paylaşımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.